Kanalıma hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda fiilde yapı konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Birinci soru, fiiller yapısı bakımından basit, türemiş ve birleşik fiiller olmak üzere üçe ayrılır. Yapım eki almamış fiillere basit fiil, yapım eki almış fiillere türemiş fiil, en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan fiillere birleşik fiil denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan fiil yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Sizler öncelikle seçeneklerde çekimli fiil arayacaksınız. D seçeneğinden başlayalım. Bahçedeki elma ağaçlarının yaprakları sarardı. Sevgili öğrenciler, sarardı çekimli fiil. Kelimenin kökü sarıdır sevgili öğrenciler. Sarı isimdir. Bu durumda şuraya ne yapalım? İsim kök yazalım. Evet, sarı kelimesinin altını çizdik. İsim kök yazdık. Sarı ismine ar yapım eki gelmiş sevgili öğrenciler. Ve sararmak fiili türemiş. Yani sararmak fiili türemiş yapılı fiil oluyor. Bu durumda D seçeneğinde türemiş yapılı fiil vardır. Arkadaşlar, sarı ismine sarı renk ismidir. Ünlü ile başlayan bir ek gelmiş. Ar eki gelmiş ve sarı isminin ikinci hecesindeki dar ünlü düşmüş. Biz buna ünlü düşmesi deriz. Ve kelime nasıl yazılır? Daha doğrusu fiil nasıl yazılır arkadaşlar? Çekimli fiil sararmak diye yazılır ve okunur. Yani sarı isminden sararmak fiili türemiş. Sararmak türemiş fiil oluyor. D seçeneğini artımıza atalım. Bu arada D da görülen geçmiş zaman eki. Zaman ekleri çekim ekiydi. Şimdi fiilde bir tane yapım eki var. O da ar arkadaşlar. Fiilin türemiş fiil olması için bir tane yapım eki alması yeterli sevgili öğrenciler. D da ne eki oldu? Çekim eki oldu. Şu şekilde gösterebilirsiniz. Ar yapım eki diyebilirsiniz. Sarıda ne oluyor? Kelimenin kökü oluyor. Demek ki ar yapım eki isimden fiil türetiyor. D seçeneğinde türemiş fiil var. C'ye bakalım. Kötü konuşmalarından dolayı ona çok kırıldım. Kelimenin kökü kırmaktır sevgili öğrenciler. Yani fiil köktür. Daha sonra kırmak fiilinden kırılmak fiili türemiş. Il yapım eki fiilden fiil türeten bir ektir. Tekrar söylüyorum. Il yapım eki fiilden fiil türeten bir yapım ekidir. Kırmak fiilinden kırılmak fiili türemiş. Yani kırılmak türemiş fiil oluyor. Hocam kalan ekler nedir? D görülen geçmiş zaman eki yani çekim eki. M de birinci tekil şahıs eki. Şahıs ekleri yine çekim ekidir. Kelimenin anlamını değiştirmez. B. Soruları bu akşam durmadan çözmeye başla. Başla emir kipiyle çekimlenmiş bir fiildir arkadaşlar. Kelimenin kökü baştır. Baş isim köktür. Baş isminden başlamak fiili türemiş. Yani isimden fiil türemiş. Bu durumda başla türemiş fiil oluyor. Yani türemiş yapılı kelime ya da fiil diyebiliriz. O halde cevap Adana. Yazar sahile genellikle akşamleyin gidiyormuş. Fiil kök gitmek sevgili öğrenciler. Gidiyormuş çekimli fiil bu arada. Fiil kökümüz gitmek. Yor şimdiki zaman eki. Zaman ekleri çekim ekiydi. Muş da duyulan geçmiş zaman eki. Duyulan geçmiş zaman eki yine ne ekiydi arkadaşlar? Çekim ekiydi. Yani haber kipleri ve dil kipleri çekim ekidir. Kelimenin anlamını değiştirmez. Bir fiil sadece haber kipi veya dile kipi aynı zamanda şahıs eki alıyorsa o fiil basit yapılı fiil oluyor. Bu durumda cevap Adana A'daki gidiyormuş çekimli fiili basit yapılı fiil. Gidiyormuş fiili birleşik zamanlı fiil sevgili öğrenciler. Çünkü iki tane ne eki almış? Zaman eki almış. Birinci zaman eki yor. İkinci zaman eki muş. İkincisine biz ne diyorduk? İkincisine ek fiil diyorduk. Gidiyormuş fiili birleşik zamanlı fiil. Yapısı bakımından ise basit yapılı fiil. Diğer seçeneklerdeki çekimli fiiller türemiş yapılı fiil. Cevap Adana. Ve ikinci soru, aşağıdakilerin hangisinde bu dizedeki altı çizili fiille yapıcı özdeş aynı bir fiil kullanılmıştır? Her günün sonunda geçmişini hatırlasın. Hatırlasın çekimli fiili türemiş yapılı bir fiildir güzel insanlar. Çekimli fiilimizin kökü hatırdır. Hatır isim köktür. Şöyle ne yapalım? Yazalım ve isim kök diyelim. Hatır isminden daha sonra hatırlamak fiili türemiş. La yapım eki isimden fiil türeten bir yapım ekidir. O halde hatırlamak türemiş fiil oluyor. Hatırlasın çekimli fiili de türemiş yapılı bir fiil oluyor. S kaynaştırma harfi, ın şahıs eki. Şahıs ekleri kelimenin anlamını değiştirmez. Şahıs ekleri çekim eki oluyor. İkinci tekil şahıs eki var. Hatırlasın çekimli fiilinde. Şimdi güzel insanlar, ben seçeneklerde ne arayacağım? Türemiş fiil arayacağım. Türemiş yapılı fiil arayacağım. A. Onlar sabahtan beri kitapları sayıyorlar. Sayıyorlar çekimli fiil. Fiilimiz saymak. Daha doğrusu sayıyorlar çekimli fiilinin kökü saymaktır. Yor şimdiki zaman eki. Zaman ekleri çekim eki oluyordu arkadaşlar. Çekim ekleri kelimenin anlamını değiştirmez. Lar da üçüncü çoğul şahıs eki, yani yine ne oluyor? Çekim eki oluyor. Sayıyorlar çekimli fiili basit yapılı fiil. Çünkü herhangi bir yapım eki yok. B'ye bakalım. Onunla bir bahar günü parkta görüştüm. Görüştüm çekimli fiilinin kökü görmektir. Şimdi görmekten görüşmek fiili türemiş arkadaşlar. Görmekten ne türemiş? Görüşmek fiili türemiş. Şuraya yazalım. Görmek yazalım. Evet, fiil kök, görmekten görüşmek fiili türemiş. Bu durumda üç ne oluyor? Yapım eki oluyor. Fiilden fiil türeten bir yapım eki, yani türemiş fiil görüştüm çekimli fiili. Cevap Bursa. Tü görülen geçmiş zaman eki, yani çekim eki, M'de şahıs eki, yani çekim eki. O halde cevap Bursa oluyor. B'deki görüştüğüm fiili türemiş fiil, yukarıdaki hatırlasın fiili gibi.
O zaman C'ye bakalım. Sıcak havada dışarı çıkınca yazı yazardı. Sevgili öğrenciler, yazardı çekimli fiilinde dikkatli olmanız gerekiyor. Kökümüz yazmaktır. Fiilimizin kökü yazmak. Ar burada yapım eki değil arkadaşlar. Ar burada geniş zaman ek, zaman ekleri yani kip ekleri çekim eki oluyordu. Kelimenin anlamını değiştirmiyordu. D da görülen geçmiş zaman eki yani yine çekim eki. Yazardı birleşik zamanlı fiil oluyor arkadaşlar. Karıştırmayalım. Yani C seçeneği basit yapılı fiil. D seçeneği çocuk koca çantayı tek başına götürebildi. Götürebildi fiili birleşik yapılı bir fiildir. Götürebildi çekimli fiili kurallı birleşik fiildir. Yeterlik fiili var burada. Ebilmek yeterlik fiilidir. Fiilimiz, birinci fiilimiz götürmek, ikinci fiilimiz ebilmek. Ebilmek diye bir ifade varsa çekimli fiilde o fiil yeterlik fiilidir. Yeterlik fiili kurallı birleşik fiiller grubuna girer sevgili öğrenciler. Dolayısıyla götürebildi fiili birleşik yapılı bir fiil oluyor. Cevap Bursa, görüştüm çekimli fiili türemiş yapılı fiil. B üç birleşik fiiller en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Oluşum bakımından üçe ayrılır. Kurallı birleşik fiil, yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller yani deyimler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil oluşum bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Uzun zamandır üzerinde çalıştığı konuyu öğrenebilmişti. Öğrenebilmişti. Çekimli fiili kurallı birleşik fiil oluyor. Güzel insanlar, birinci fiilimiz öğrenmek. Yani birinci kelimemiz öğrenmek, ikinci kelimemiz ebilmek. Yani ikinci fiilimiz ebilmek. Fiilde ebilmek diye bir ifade varsa orada sevgili arkadaşlar yeterlik fiili vardır. Yeterlik fiili hangi gruba giriyor? Kurallı birleşik fiil grubuna girer. Yeterlik fiili cümleye gücü yetme anlamı katar. Uzun zamandır üzerinde çalıştığı konuyu öğrenebilmişti. Yani öğrenmeye gücü yetmişti. A'daki öğrenebilmişti fiili kurallı birleşik fiil oluyor. Kurallı birleşik fiiller birleşik yazılır, ayrı yazılmaz. B. Kapı açıktı. İçeri girecektim ki kapı kapanıverdi. Kapanıverdi fiili kurallı birleşik fiildir. Birinci fiilimiz hangisi? Birinci fiilimiz kelimemiz kapanmak. İkinci fiilimiz ı vermek. Çekimli fiilde ı vermek diye bir ifade varsa orada tezlik fiili vardır. Tezlik fiilleri kurallı birleşik fiil grubuna girer. Cümleye tezlik, çabukluk anlamı katar. Kapı açıktı, içeri girecektim ki kapı kapanıverdi. Birden çabucak kapanmış kapı. C. Kazayı görünce olduğu yerde kala kaldı. Şimdi kala kaldı çekimli fiili kurallı birleşik fiildir. Birinci kelimemiz fiilimiz kalmak. İkinci kelimemiz fiilimiz e kalmak. Çekimli fiilde e kalmak, a kalmak diye bir ifade varsa orada sürerlilik anlamı vardır. Orada süreklilik, sürerlilik fiili vardır. Sürerlilik fiili sevgili öğrenciler kurallı bileşik fiiller grubuna girer. Demek ki cevap Denizli bir anda onu üzen bütün dertlerden kurtulduğunu hayal etti. Hayal etmek yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiildir. Etmek ve olmak sık kullandığımız bir yardımcı fiildir. Arkadaşlar yardımcı fiiller bir isim ve bir fiilden oluşur.
İsim burada nedir? Hayaldir. Fiil de etmektir. Yardımcı fiillerde ses düşmesi ve türemesi olunca yardımcı fiil isme birleşik yazılır. Burada herhangi bir ses düşmesi ve türemesi olmadığı için etmek yardımcı fiili isimden ayrı yazılmış. Öğrenebilmişti, kapanıverdi, kala kaldı fiilleri kurallı birleşik fiildir. Hayal etmek fiili ise yardımcı fiile kurulan bir birleşik fiildir. Cevap Denizli. Dördüncü soru, genellikle isim soylu bir sözcükle bir fiilin kalıplaşıp anlamca kaynaşmasıyla oluşan birleşik fiillere anlamca kaynaşmış birleşik fiil denir. Bu fiillerde sözcüklerden biri ya da birden fazlası mecaz anlam kazanır. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur? Seçeneklerin üçünde deyim arayacağım. Adana çöp varilinin yanından geçerken burnunun direği kırıldı. Burnunun direği kırılmak bir deyimdir. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Deyimin anlamı nedir? Çok pis koku duyarak tedirgin olmak anlamına gelir. A'da anlamca kaynaşmış birleşik fiil var. B. Son günlerde yaşadığı olaylar onun huzurunu kaçırdı. Huzurunu kaçırmak bir deyimdir. Anlamı nedir? Rahatsız etmek anlamına gelir. Son günlerde yaşadığı olaylar onu rahatsız etmiş. O halde huzurunu kaçırmak anlamca kaynaşmış birleşik fiil. C. Annesi bu kitabı hazırlarken ince eleyip sık dokumuştu. Şimdi ince eleyip sık dokumak bir deyimdir. Bir şeyi bütün ayrıntılarıyla araştırarak gözden geçirmek anlamına gelir. O halde C'de yine anlamca kaynaşmış bir birleşik fiil var. Cevap Denizli yolda kalmış insanlara durmadan yardım ediyordu. Yardım etmek yardımcı fiille kurulan birleşik fiildir sevgili öğrenciler. Cevap Denizli. Ve son soru, aşağıdaki altı çizili fiillerin hangisinde bir işi başkasına yaptırma anlamı yoktur? Cümlede anlam sorusu gibi düşünebilirsiniz. A. Bahçedeki bütün çiçekleri sulatmışlar. Sulatma işini başkasına yaptırmışlar. Yani işi başkasına yaptırma anlamı var. A seçeneğinde burada iş dediği arkadaşlar sulatmışlar oluyor. Yani sulatmışlar çekimli fiili oluyor. Bursa bayram hazırlığı için evi güzelce temizlettik. Temizletme işini başkasına yaptırdık. Yine B'de işi başkasına yaptırma anlamı var. C adam tüm odunları çırağına kestiriyor. Şimdi odunları kestirme işini adam başkasına yaptırmış. Kime yaptırmış? Çırağa yaptırmış. Yine kestiriyor çekimli fiilinde işi başkasına yaptırma anlamı var. Denizli aniden öğretmen gelince ne yapacağını şaşırdı. Burada şaşırma işini yapan kim? O arkadaşlar. O burada, o dediğimiz kişi burada şaşırmış. Yani şaşırma işini yapan kişi belli arkadaşlar. Şaşırma işini bir başkası yapmamış. Daha doğrusu şaşırma işini başkasına yaptırmamış bu cümleyi kuran kişi. Bu cümleyi kuran kişi kendisi şaşırmış arkadaşlar. O şaşırmış. O halde cevap ne oluyor? Denizli oluyor. Sevgili öğrenciler, altı çizili fiillerimiz türemiş yapılı fiildir. Su isminden sulamak fiili türemiş, daha sonra sulamak fiilinden sulatmak fiili türemiş. İki tane yapım eki almış, sulatmışlar çekimli fiili.
Şimdi mış eki ne oluyor? Kip eki oluyor. Kip ekleri çekim eki oluyordu. Lar üçüncü çoğul şahıs eki, şahıs ekleri çekim eki oluyordu. Sulatmışlar fiili türemiş fiil. Temizlettik fiiline bakalım. Kökü temizdir. Temiz isminden temizlemek fiili türemiş. Daha sonra temizlemek fiilinden temizletmek fiili türemiş. Yani türemiş fiilimiz iki tane yapım eki almış. Birincisi L isimden fiil türeten yapım eki. Diğeri de T fiilden fiil türeten bir yapım eki. Yine türemiş fiil var burada. T görülen geçmiş zaman eki, çekim eki. K de birinci çoğul şahıs eki, yine çekim eki. Kestiriyor çekimli fiilin kökü kesmektir. Kesmek fiilinden kestirmek fiili türemiş arkadaşlar. Tir eki fiilden fiil türeten bir yapım ekidir. Yor eki çekim eki. Şimdiki zaman eki, yani yine türemiş yapılı bir fiil var C'de. D'de de tabii ki türemiş yapılı fiil var. Az önce söylemiştim. Şaşırdı kelimesinin kökü şaşmaktır. Şaşmak fiil köktür. Şaşmaktan şaşırmak fiili türemiş arkadaşlar. Ir fiilden fiil türeten bir yapım ekidir. D da görülen geçmiş zaman eki, yani çekim eki, yine şaşırdı çekimli fiili türemiş yapılı bir fiildir. Evet, böylece beş sorulu fiilde yapı soru çözüm videosunun sonuna geldim. Sol üst köşede fiilde yapı konulu konu anlatım videom var. Bu videoyu kaçırmayın diyorum. Yine sağ üst köşede fiilde yapı soru çözüm videosu var. Bu videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.